İntegral Forex TV'den herkese merhaba. 1 Aralık Çarşamba gününe gelişmelerle başlıyoruz. Dün ortak canlı yayında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, seçime kadar faizlerin ciddi manada düşmesini beklediğini söyledi. Asgari ücrete ilişkin değerlendirmede bulunan Erdoğan, işçinin omzundan enflasyon ve fiyat artışlarının yükünü kaldıracağız açıklamasında bulundu. Erdoğan'ın konuşmaları sırasında dolar TL 13.88-35 seviyesinde rekor tazeledi. Fed Başkanı Powell, varlık alımlarını azaltmanın planlanandan önce tamamlanabileceğini ve enflasyonun geçici olduğunu söylemenin bir kenara bırakmanın zamanı geldiğini söyledi. BioNTech CEO'su Uğur Şahin, ürettikleri aşının büyük ihtimalle Omikron'a karşı da etkili olduğu açıklamasında bulundu. Bugün Türkiye, Euro bölgesi, İngiltere ve ABD'den gelecek olan imalat PMI rakamları, ABD'de ADP özel sektör istihdam değişikliği ve resmi petrol stokları verileri takip edilecek. Aktaracaklarımız bu kadar. Hoşçakalın.